Ben bugün hayattaki en büyük korkumla yüzleştim Uygar. O kadar uzun zamandır taşıyordum ki sırtımda. Uğruna öyle bedeller ödedim ki bu korkunun. Başıma gelmez sanıyordum. Ama geldi. Önce senin yüzünden sevdiğim adamı kaybettim. Sonra da babamı kaybettim. Karşında hayatta kaybedecek hiçbir şey kalmamış bir kadın duruyor. Bu ne demek biliyor musun? Her şey bitti demek. Beni tehditle zorla yanında tutabileceğin hiçbir şey kalmadı. O kağıt üzerindeki yalandan evlilik de bitti.
Sevda.
Babam beni senden kurtarmak için kendini feda etti. Babamın boşu boşuna ölmediğini sana göstereceğim. Babam beni zincirlerimden kurtardı. Babacığım. Sakın, sakın dokunma bana. Artık beni burada tutabileceğin tek bir sır kalmadı. Çek elini. Pislik herif.
Nereye gideceksin?
Seni ilgilendirmez.
Yanlış anladın. Bu zor gününde annenle kardeşini yalnız bırakma. Kal burada. Ben giderim. Sana söz veriyorum. Yüzümü görmeyeceksin.
Baba. Babacığım.
Seni o Ali'ye bırakmayacağım Sevda. Seni ondan ebediyen koparacağım. Sen beni hiç tanıyamamışsın. Oyun daha yeni başlıyor.
Pilot, ne oldu? Acele deyince telaşlandım. Pilot ne oldu? Bir şey olmadı değil mi? Endişeleniyorum bak. İnsan sevince çocuklaşır derlerdi, inanmazdım. Şimdi her sesini duyunca yüreğim ağzımda sanki.
İyi ki varsın güzel gözlüm. İyi ki hayatıma girdin. İyi ki beni hayatına aldın. Senden önce benim bir hayatım yokmuş ki.
İyi ki sen de varsın. Dan ne olduğunu söylemeyecek misin? Gecenin bir yarısı sanki son görüşmemizmiş gibi konuşuyorsun. Korkutuyorsun beni, ne oldu?
Sana iyi ki varsın demek için illa bir şey mi olması lazım müstakbel eşim?
Yok. Yani öyle bu saatte acele deyince ben de merak ettim. Hem öyle müstakbel falan deyip gelme beni. Zaten babama nasıl diyeceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Neler yaptığıma ben bile inanamıyorum. Ya içimden bir duygu çıktı. Vallahi ben bile şaşkınım. Öyle her sarılmak istediğinizde beni ayağınıza mı çağıracaksınız pilot bey? Nöbetçi eczane miyiz?
Haşa. Olur mu öyle şey? Biz zaten aynı çatı altında yaşayacağımız için ben sana bol bol sarılırım.
Ya ben daha babama söyleyemedim diyorum.
Sen ne zaman nasıl uygun görürsen o zaman konuşursun babanla. Ben de çiçeğimi çikolatamı alır gelirim, babanın elini öperim.
<laughs> E ben gideyim artık.
Hemen mi?
Ve eczanenin ışıklarını söndürüp söndürmediğimden emin değilim diye çıktım evden. Babam anlarsa ne diyeceğim ben?
Ha. İyi madem. Bunu da yolda gelirken aldım dersin.
Görüşürüz.
Duygu.
Efendim?
Yok bir şey. Sadece gecenin son bakışını almak istedim o güzel gözlerinden.
Gittim.
Yaptı ya. Hoca! Ali Hoca! Ulan adam duymuyor beni ya. Hoca! Hayırdır? Nerelere daldın sen böyle? Deminden beri sesleniyorum, duymuyorsun. Neler oluyor hoca? Hoca, iyi misin sen?
Değilim pilot. Hiç iyi değilim.
Bak hoca, biz senin gibi derin adam değiliz. Haddimize değil. Ama duvarı nem, yiğidi gam öldürür derler. O yüzden eğer anlatmak istersen bu kulaklar emrine amade.
Mecburdum.
Bana da hiçbir şey anlatmadın. Ben senin yerinde olsam gidip Ali'ye anlatırım her şeyi.
Korktum. Söylersem Ali babamın katili olur diye çok korktum. Babamı da Ali'yi de kaybetmemek için başka ne yapabilirdim ki?
Haklısın kuzum.
Baksana. İkisini de kaybettim.